Aa, böyle tek tek mi?
Gösterilerde kullanılmıyor sadece. Bayansan, high heels öğrencisiysen bunları kullanabilirsin. <laughs>
Aylar sonra sonunda gerçekten tekrar dansa dönmek çok mutluluk verici bir şey.
Her şarta, her kurallara uyarak geldim. İple çektim ben bugünü. Mesajı geldiği anda çok mutlu oldum. Gerçekten çok heyecanlıyım.
Evet, bugün ilk dersimizi yapacağız ve ben çok mutluyum. Çünkü böyle yüz yüze hissede hissede o enerjiyle dans etmek, ders almak çok daha başka. Online ders de yapmış olsak bile.
Şu an böyle hep birlikte bu hislerle daha güzel dans edeceğiz. Yine özgür hissedeceğiz. Mutluyum.
Hangi branş öğrencisisin?
High heels. Çok güzel. <laughs>
Karantina günlerinde evet, online ders yaptık.
Gerçekten çok heyecanlıyım. Online ders yapmak istemiyorum artık, yüz yüze böyle göre göre.
Hocam.
High heels senin için ne demek?
Önce Firuze demek.
Oo.
Onun enerjisi bile yetiyor insana. Dans ederken daha bir kadın hissediyorsun. Daha bir ünlü hissediyorsun.
Gerçekten tam böyle kendim olabildiğimi hissettiğim bir dal. Ve özgür hissettiriyor. Gerçekten kadın kadın hissettiriyor birazcık daha.
Yani o aslında normalde çıkaramadığın seksiliği hissetmek. Kendini ifade etme şekli bence. Tamamen müzik her ne olursa olsun, yani yüksek bir enerjiyle de olabilir, düşük de. O an sana ne hissettiriyorsa konuşmadan sadece hareketlerinle.
Öyle.
O zaman iyi dersler.
Teşekkürler.